Hasan Aybaba Anadolu Lisesi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim yılı dokuzuncu sınıflar ikinci dönem birinci matematik yazılı sınavının soru çözümüdür. Birinci sorudan başlayalım. iki bölü üçü dolu iken iki kilogram, üç bölü dördü dolu iken iki bin yüz gram gelen bir su şişesinin boş ağırlığı kaç gramdır diyor. Sevgili gençler, boş ağırlığımız x gram olsun. X gram. üç bölü dördü artı kendisi iki bin yüz gram. iki bölü üç artı kendisi iki bin gram. Taraf tarafa çıkaralım sevgili gençler. Şurası üç. Ben farkını alacak olursak buradan üç x bölü dört eksi iki x bölü üç eşittir yüz yapar. Sevgili gençler, bu eşitliğin her iki tarafını on iki ile çarpalım. Bunu on iki ile çarparsak burası dokuz x eksi burası sekiz x, burası da bin iki yüz yapar. sekiz dokuz x'ten x çıkarsa x eşittir bin iki yüz gram olarak bulunur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Bir annenin yaşı üçer yıl arayla doğmuş üç çocuğun yaşları toplamına eşittir. Anne, anne otuz dokuz yaşındaymış. Şöyle birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk diyelim. Ortanca çocuğun yaşını bulmak için annenin yaşını üçe bölersek on üç olur. Ee, küçük çocuk üç yaş arayla dediği için on olacak. Büyük çocuk da on altı olur. Büyük çocuk doğduğunda anne kaç yaşındadır diyor. otuz dokuzdan, otuz dokuzdan on altıyı çıkartacak olursak sevgili gençler, annenin büyük çocuk doğduğundaki yaşını buluruz. yirmi üç olur. Üçüncü sorumuz, sütten ağırlığının yüzde otuzu kadar peynir, yüzde on ikisi kadar kaymak elde ediliyor. Bir miktar sütten altı kilogram kaymak alındığına göre kaç kilogram peynir alınmış olur diyor. Sevgili gençler, sütümüz e, x olsun. X'in yüzde on ikisi bölü yüz kaymak eşit altı kaymak. altıya böldüm iki, altıya böldüm bir. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm elli. Yani x bölü elli eşittir bir. Sütün tamamı sevgili gençler ne kadarmış? elli kilogram. Bu durumda peynir, peynirimiz ellinin yüzde otuzu kadar olacak.
Ee, sıfırlar gider buradan. üç kere beş on beş kilogram olacaktır. Sevgili gençler, bunu bu şekilde bulduğumuz gibi ikinci yol olarak da şöyle de yapabiliriz. Orantı yolu olarak. Bakın on ikiden yüzde on ikisinden altı kilogram kaymak olursa otuzdan ne kadar peynir olur? Dikkat edin, on ikinin yarısı otuzun yarısı eşittir on beş kilogram şeklinde basit bir şekilde de ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Bir satıcı üründe yüzde yirmi zam yaparsa yüzde karı yüzde elli altı oluyor. Zam yerine yüzde yirmi indirim yapsaydı karı yüzde kaç olur diyor. Sevgili gençler, yüzde yirmi aslında bu sorunun alış fiyatı, yani karlı satışı üzerinden yüzde yirmi yapıyoruz. O zaman yüz yirmiye karşılık yüz elli altı. Eğer satış üzerinden yüzde yirmi yapacak, satışın yüzde yirmisi gidecek, yüzde sekseni kalır. X olur. Buradan sevgili gençler bunu kırka bölelim iki, kırka bölelim üç. Sadeleştirelim orantı. üçe böldüm bir, üçe böldüm elli iki. Buradan yani şöyle oldu sevgili gençler. bire iki, elli ikiye x. Bakın iki katı, iki katı yüz dört olur. Demek ki karımız kaçmış sevgili gençler? yüzde dört olurmuş. Beşinci soruda yüzde on şeker olan seksen kilogram şekerli suya kaç kilogram şeker eklenirse diyor. Karışımın şeker oranı yüzde yirmi olur diyor. Sevgili gençler, oran çarpı miktar artı yüzde yüz şeker, şeker dediği için yüzde yüz çarpı x eşittir son oran yüzde yirmi olduğu için yirmi çarpı son miktar x artı seksen. Buradan yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm beş, yirmiye böldüm dört. Bunda bunu çarpacak olursak kırk artı beş x eşittir x artı seksen. Buradan x buraya geçerse dört x, kırk buraya geçerse seksenden kırk çıktı, kırk kalır. Her iki tarafı dörde bölecek olursak x eşittir on olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Altıncı sorumuza bakalım. Seda bir işin üç bölü dördünü on iki saatte. Bakın üç parçaya on iki saat olursa dört parçaya bakın dört katı dört katı on altı saat. Yani Seda bu işin tamamını on altı saatte yapıyor. Çağrı ise üç bölü dördünü yirmi dört saatte. Yani buna yirmi dört saat ayırıyor üç parçaya. sekiz katı. Bunu sekiz katı tamamına altmış dört. Yani Çağrı da bu işin tamamını altmış dört saatte ne yapıyor? Yapıyor. Birlikte diyor sevgili gençler. bir bölü on altı bir bölü altmış dört eşittir bir bölü x. Şunu dört ile genişletelim. dört ile genişletirsek burası sevgili gençler beş bölü altmış dört olur. Takla attıralım onu. X eşittir altmış dört bölü beş. Bir sayıyı beşe bölmenin en kolay yolu iki ile çarpıp ona bölmektir. iki ile çarparsak yüz yirmi sekiz, ona bölersek on iki nokta sekiz saat olur. Yedinci sorumuz işlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın burada karekök iki. Bu da payda eşitleyecek olursak bir artı karekök iki bölü karekök iki. Birinciyi aynen yazar. İkincisi ters çevirip çarparsak karekök iki ile karekök ikiyi çarparsak iki olur. bir artı karekök iki. Pay ve paydayı paydanın eşleniğiyle çarpalım. iki çarpı bir eksi karekök iki. bir artı karekök iki çarpı bir eksi karekök iki. Sevgili gençler şurası iki kare farkından bir eksi iki yani eksi bir olur. Şöyle diyelim. Eksi bir. Bunda iki eksi iki karekök iki. ikiyi dağıtalım içeri. Eksiyi buraya etki yaptıracak olursak bunlar ne olur? iki karekök iki eksi iki olarak bulunur. Sekizinci sorumuza bakalım sevgili gençler. İşlemin sonucu nedir diyor. sıfır virgül sıfır dört sevgili gençler dışarıya yani sıfır virgül iki olarak çıkar. sıfır virgül iki ile sıfır virgül sıfır beşi toplayacak olursak sıfır virgül yirmi beş olur. Bunda bu toplamı. Bu da sevgili gençler sıfır virgül beş olarak dışarı çıkar. sıfır virgül beş. sıfır virgül beş ile on beş virgül beşi toplayacak olursak sevgili gençler on altı olur. on altı da dışarıya kaç olarak çıkar? dört olarak çıkar. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bir miktar bilye Oğuz, Defne ve Kerem arasında iki ve üç ile doğru, beş ile ters orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Defne Oğuz'dan on bilye fazla aldığına göre paylaşılan bilye sayısı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler Oğuz ikinin katı kadar alacak. Defne, Defne üç kat alacak. Kerem, Kerem ise e, K bölü beş kat alacak. Bu durumda diyor ki Defne Oğuz'dan on fazla, yani üç K eksi iki K eşittir on ise K'nın değeri on olur. Bu durumda Oğuz'un aldığı bilye sayısı yirmi, Defne'ninki otuz, Kerem'inki iki olur. Toplayacak olursak bunlar sevgili gençler elli iki. Toplam elli iki bir tane bilye varmış. onuncu ve sonuncu sorumuza bakalım.
Şekildeki O merkezli dairesel pistin etrafında A ve B noktaları sırasıyla elli beş metre bölü dakika, yetmiş beş metre bölü dakika hızlarla aynı anda birbirine zıt yönde harekete başlayan iki hareketlinin on iki hareketli on iki dakika sonra ikinci kez karşılaşıyorlar. E, pistin çevresi nedir diyor. Sevgili gençler, pistin çevresi x olsun. Yarı çevresi x bölü iki olur. Burası da x bölü iki olur. Bu durumda, bu durumda sevgili gençler bakın, e, birinci karşılaşmalar için x bölü iki. Karşılaştıkları anda pistin çevresi kadar olan bir mesafe vardır. Yani toplam mesafemiz, yani toplam yolumuz x artı x bölü iki kadar olacak. Bu durumda karşılıklı hareket ettiklerinden dolayı bağıl hızları hızlar toplamına eşittir. on iki çarpı hızlar toplamı da yüz yirmi beştir. Buradan e, bunu toplayacak olursak üç x bölü iki. Burası da sevgili gençler şöyle on ikiyi üç çarpı dört çarpı yüz yirmi beş şeklinde yazalım. üçleri sadeleştirelim. Ee, buradan x eşittir x eşittir sekiz çarpı yüz yirmi beş olur. X eşittir sekiz ile yüz yirmi beş çarparsak bin metre olarak karşımıza çıkar. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.